Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde sizlerle kareköklü sayılarda toplama ve çıkarma işlemi yapacağız. Şimdi öncelikle burada aynı birim olanların toplanıp çıkarılabileceğini anlatmaya çalışmış bize. Mesela 15 milyonla 2 milyonu toplarsak 17 milyon yapar. 12A, 8A ve 1A'yı toplarsak 21A yapar. Ama burada X ile Y toplanamaz. Yine burada toplama yapabilmek için payda eşitlememiz gerekir. Yani toplama ve çıkarma işlemi benzer terimlerin katsayıları arasında yapılır demiş. Karekök için de aynısı geçerli. Yani bizim karekökte toplama çıkarma yapabilmemizin tek yolu kök içlerinin aynı olması. Mesela burada 8 kök 3 ile eksi 3 kök 3 toplanıp çıkarılabilir ama kök 5 bunlardan farklı olduğu için toplanıp çıkarılamaz. 8 kök 3 ile 3 kök 3'ü çıkarırız. 8'den 3 çıkar. 5 kök 3 kalır. Ama 8 kök 5 kök içleri aynı olmadığı için bu ifadeyle toplanıp çıkarılamaz. Yani kareköklü sayılarda arkadaşlar toplama çıkarma yapabilmenin yolu kök içlerinin aynı olması. Bize bu notta bunu güzelce belirtmiş. Yani kökün içindeki sayılar aynı ise katsayılar toplanıp çıkarılabilir yine. Kök aynı kalır. Kökte herhangi bir değişiklik yapmıyoruz. Örnek veriyorum, 8 kök 7 ile 2 kök 7'yi toplarken 8 ile 2 toplanır, 10 kök 7 olarak bulunur. Yine 9 kök 3'ten 1 kök 3 çıkarılırken 9'dan 1 çıkarılır, 8 kök 3 olarak bulunur. 7 kök 6, kök 6 ve 4 kök 6, 7 ile 1 kök 6 toplanır, 8 kök 6 olur. 4 kök 6 da bunlardan çıkarılır, 8'den 4 çıkarılır, 4 kök 6 olarak bulunur. 5 kök 3 eksi kök 3 yani 5'ten 1 kök 3 çıkarılır ve tekrar 6 kök 3 çıkarılması gerekiyormuş arkadaşlar. Burada kök 3 parantezinde işlem yapabilirsiniz ya da kafadan toplayıp çıkarabilirsiniz. 5'ten 1 çıktı 4. 4'ten de 6 çıkarsa 5 eksi 1 eksi 6. 4'ten de 6 çıkarsa eksi 2 kök 3 olarak buluruz. Devam ediyorum. Şimdi kök içleri aynı olanları yapmak kolay. Ama kök içleri aynı değilse işte burada birazcık uğraşmamız gerekiyor. Nasıl? Şu şekilde. Kök 32 ile kök 18'in kök içi aynı değilse buraya not yazıyoruz. Kök içleri aynı olacak şekilde düzenleriz. Aynı olacak şekilde düzenliyoruz arkadaşlar.
Düzenleriz. Yani kök 32'yi ve kök 18'i kök içleri aynı olacak şekilde kök dışına çıkaracağız. Kök 32 16 çarpı 2 olduğu için dışarıya 4 kök 2 diye çıkar. Kök 18 9 çarpı 2 olduğu için dışarıya 3 kök 2 olarak çıkar. 4 ile 3 artık kök içleri aynı olduğu için toplanabilir. 4 3 daha 7 kök 2 olarak buluruz. Devam edelim. Şuradan. Kök 192 64 çarpı 3'tü. Yani dışarıya 8 kök 3 diye çıkar. Kök 300 100 çarpı 3 yani dışarıya 10 kök 3 diye çıkar. 12 4 kök 3 yani dışarıya 2 kök 3 diye çıkar. Bakın 8'den 10 çıktı. Eksi 2 kaldı. Eksi 2 ile de artı 2 toplandı. 0 kaldı. 0 kök 3 yaptığı için cevabımız 0 olarak bulunuyor. Yani bu ikisinin toplamı artı 10 kök 3. Bu da eksi 10 kök 3 olduğu için birbirlerini sıfırlıyorlar aslında. Sonucumuz 0 oluyor. 7. soruya bakarsak 24, 36 ve 96. 24 dışarıya arkadaşlar nasıl çıkabilir? 4 çarpı 6 olduğu için 3, 3'ün yanına burada 4 çarpı 6, 4 dışarıya 2 diye çıkar. 2 kök 6 olur. Bu 36 dışarıya 6 diye çıkar. 96 da 16 çarpı 6 olduğu için 4 kök 6 diye çıkar. Bakın 3 kere 2 6 kök 6 yaptı. Artı 6 var. Eksi 4 kök 6 var. Normal bir sayı köklü bir sayıyla toplanıp çıkarılamaz. 6 kök 6'dan 4 kök 6 çıkar. 2 kök 6 kalır. Çünkü kök içleri aynı bu ikisinin. Artı 6 bunların yanında böyle toplama işlemi olarak kalır. Daha fazla toplanıp çıkarılamaz. Sonucumuz budur. Uzun kenarı kök 180 santim ve kısa kenarı kök 125 santim olan dikdörtgenin çevresi kaç santimdir diyor. Şimdi uzun kenar bakalım. Kök 180 ise kök 180 dışarıya çıktığında 36 çarpı 5 yani 36 dışarıya 6 diye çıkar. 6 kök 5'tir. Kök 125 de dışarıya 25 çarpı 5 olduğu için 5 kök 5 diye çıkar. Çevresini soruyor bize. Dikdörtgenin çevresini hesaplarken 6 kök 5, 5 kök 5, yine burası da 6 kök 5 olacak. Karşılıklı kenarlar eşit. Burası da 5 kök 5 olduğu için hepsini topluyoruz. 6, 5 daha 11. 11 de buradan gelecek. 22 kök 5 olarak buluyoruz. Yani her zaman katsayıları topluyoruz. Kökün içi aynı kalıyor.
Evet, 10. soruyla devam ediyorum. Yukarıdaki eşitliklerden hangisi ya da hangileri doğrudur diyor. Kök 15 ile kök 15'i toplarsak kök 30 yapmaz arkadaşlar. Kök içleri asla toplanmaz. Not yazalım. Buna çok dikkat ediyoruz. Kök içleri toplanıp çıkarılamaz. Buna çok dikkat ediyoruz. Kök 15 ile kök 15'i toplarsak 2 kök 15 yapar. Çünkü bunun da katsayısı 1'dir. Bunun da katsayısı 1'dir. 1 ile 1'i toplarız. 2 kök 15 yapar. Bu yanlış. Kök 24 dışarıya 4 çarpı 6 olduğu için 2 kök 6 diye çıkar. 2 kök 6'dan 2 kök 6'yı çıkarırsak kök içleri aynı olduğu için 2'den 2 çıkar ve 0 olur. Yani bu doğru. Kök 48 dışarıya arkadaşlar 16 çarpı 3 olduğu için 4 kök 3 diye çıkar. Bu da 4 çarpı 3 olduğu için 2 kök 3 diye çıkar. İkisini toplarsak 6 kök 3'e eşit olması lazım. 108 de 36 çarpı 3 olduğu için yine dışarıya 6 kök 3 olarak çıkar. Yani ikincisi de doğru olur. 1 yanlış, 2 doğru, 3 doğru, 4'e de hemen bakıyoruz. 8 kök 5'ten 1 kök 5 çıkarılırsa 7 kök 5 kalır. 8 kalmaz. Bu da yanlış. Bakın kök içleri çıkarılamaz. O yüzden 2 ve 3'tür diyoruz cevabımıza. 11. soruyla devam ediyorum. Alanı sırasıyla kök 75 cm kare ve 147 cm kare olan iki kare şekildeki gibi yerleştiriliyor. Bunun 75'miş, bunun 147'ymiş arkadaşlar. A noktasından başlayıp siyah çizgileri takip ederek ilerleyen robot, sanırım burası A, burası da B. B noktasına kadar kaç santim hareket eder diyor. Kök 75 olacak şurası bir kenarı. Çünkü karenin alanı 75 ise bir kenarı kök 75 olur. Dışarıya 25 çarpı 3 olduğu için 5 kök 3 diye çıkar. Yani burası 5 kök 3 oldu. Burası da 5 kök 3 oldu. Devam ediyorum. 147 de kök dışına çıkarılırsa o da bir kare olduğu için 21, 49 çarpı 3 oluyor. Yani dışarıya 7 kök 3 diye çıkıyor arkadaşlar. O zaman şu kenar 7 kök 3. Bu kenarda 7 kök 3.
Bir de şu arada kalan kenarı bulmamız gerekiyor. Burayı bulmadık. Onu bulmak için de tamamı 7 kök 3. Burası da 5 kök 3. 7 kök 3'ten 5 kök 3 çıkartırız. 2 kök 3 kalır. Yani aradaki şu mesafede 2 kök 3 olur. Kök içleri aynı olduğu için toplayabiliriz. 5, 5 daha 10, 2 daha 12, 7 daha 19, 7 daha 26 kök 3 olarak buluyoruz arkadaşlar. Yani A ile B arası eşittir 26 kök 3 diyoruz. Devam ediyorum. Şeklin çevresi kaç santimdir diyor bize. Kök 45 hemen dışarıya çıkarırsak 9 çarpı 5 olduğu için 3 kök 5 diye çıkar. 125 de 5 kök 5 diye çıkar. 25 çarpı 5 olduğu için. Bakın şeklin çevresi çok basit aslında. Bu kenar 3 kök 5. Burası, burası ve burası tamamıyla bu kenara tamamladığı için şu çizdiğim bu mavi yerler de 3 kök 5. Burası 5 kök 5. Bakın yine bura, bura ve burası şu kenara tamamladığı için oradan da 5 kök 5 geliyor. Yani şeklin çevresi 3, 3, 6, 5, 5, 10, 10 ile 6'yı toplarsak 16 kök 5 olarak bulunur. Bize karekökte bir denklem vermiş. Bakın hemen çözelim. Kök 48 dışarıya arkadaşlar ne diye çıkar kök 48? 16 çarpı 3 olduğu için 4 kök 3 olarak çıkar. Artı kökün içinde a var. 108 de 36 çarpı 3 olduğu için 6 kök 3 diye çıkar. Ve biz kök a'yı bulmak için yani bilinmeyeni her zaman yalnız bırakırız. 4 kök 3'ü bu tarafa gönderiyoruz. Kök a eşittir 6 kök 3 bu tarafa geçerken işaret değiştiriyor. 4 kök 3 olarak geçiyor. Yani kök a dediğimiz sayı 2 kök 3'tür. A kökün içinde, o zaman bu sayı da kökün içinde olması lazım. İçeriye alıyorum. 2'yi içeriye alırsak 4 diye girer. 4 çarpı 3'ten kök 12 oldu. Kök A kök 12 ise A o zaman 12 olarak bulunur diyoruz. Diğer sorularımıza da bakalım. Aşağıdaki görselde iç içe geçmiş dondurma külahlarının yükseklikleri santimetre cinsinden veriliyor. Kök 300 hemen dışarı çıkarıyoruz okurken 100 çarpı 3 olduğu için 10 kök 3 diye çıkar. 147 bu 3 ise bakın bize ipucu veriyor. Bu da üçlü olması lazım. 3'e bölün hemen 49 çarpı 3 yapar. Yani 7 kök 3 diye dışarıya çıkar.
Şimdi 1, 2, 3, 4, 5. Şu iki tanesi 7 kök 3 ise şurası arkadaşlar bakın 10 kök 3'ten 7 kök 3'ü çıkarttık. Şurası 1, 2, 3 olan yer 3 kök 3'müş. O zaman 3 kök 3'ü hemen 3 parça olduğu için 3'e böleriz. 1 kök 3 kalır. Yani külahın şu bölgesi kök 3'müş. O zaman bize bir tanesini soruyor. Burası kök 3 ise bir tanesini bulabilmek için 7 kök 3'ten kök 3'ü çıkarırız. O yüzden bir külah 6 kök 3'e eşittir. Zaten bakın 6 kök 3 bir tanesi, üstüne 4 tane daha var. 7, 8, 9, 10'a da eşit olmuş oluyor. Kontrolünü de sağlamasını da yapmış olduk. Kök 200 kilogram elmanın kök 128 kilogramı satılmıştır. Kalan elma kaç kilogramdır diye sormuş bize. Kök 200 kök dışına çıkarılırsa 10 kök 2'dir. 64 çarpı 2 olduğu için 8 kök 2'si satılmış. Geriye 10 kök 2'den 8 kök 2 çıkarılırsa 2 kök 2 kilogram elma kalmıştır. Kök 128 sayısının yarısının kök 32 fazlası kaçtır diyor. Kök 128'i ilk önce kök dışına çıkaralım. Çıkartmıştık burada. 8 kök 2 idi. 8 kök 2'nin yarısı 4 kök 2 olur. Yarısının 32 fazlası 4 kök 2 ile kök 32'yi toplayacağız. Kök 32'yi de kök 2 şeklinde yazmamız gerekiyor. 16 çarpı 2 olduğu için o da 4 kök 2 diye çıkar dışarıya. 4 kök 2, 4 kök 2 daha cevabımız 8 kök 2 olarak bulunur. 17. soruya bakıyoruz hemen. Alanı 125 cm kare olan kare şeklindeki kartonun karşılıklı iki kenarından kök 5 santim uzunluğunda iki şerit kesilerek atılıyor. Alan 125 ise hemen bir kenarı için biz ne deriz arkadaşlar? 5 kök 5 deriz. 25 çarpı 5 olduğu için. Kök 5 buradan çıkarılmış. Kök 5 buradan çıkarılmış. O zaman iki tane kök 5 çıkarılmış oluyor. 5 kök 5'ten 2 kök 5'i çıkarırsak geriye kalan şu uzunluk 3 kök 5 oluyor. Şurada zaten 5 kök 5'ti kare olduğu için şu kenarda. Kalan şeklin çevresini soruyor. O zaman çevresi eşittir 3 kök 5, 5 kök 5. Şurası da 3 kök 5, burası da 5 kök 5. Yani 2 katı olacağı için hemen diyoruz ki 3, 5 daha 8 kök 5'in 2 katıdır. 8 ile 2'yi çarpıyoruz. 16 kök 5 olarak buluyoruz arkadaşlar.
Evet, 18. sorumuzda ABCD bir kare ve EFGH bir dikdörtgendir diyor. ABCD karesinin ve dikdörtgenlerin çevrelerinin uzunlukları birbirine eşitmiş. Buna göre alanlarını bulunuz diyor. Kare ve dikdörtgensel bölgelerin alanlarını bulunuz diyor. Şimdi arkadaşlar bir kere karenin alanı basit. Çünkü bir kenarı, pardon özür dilerim. Karesinin çevre uzunlukları birbirine eşittir. Tamam. DC kök 108 verdiğine göre 36 çarpı 3'ten 6 kök 3'tür bunun bir kenarı. Yani aslında karenin alanı eşittir diyoruz. Kök 108 çarpı kök 108 olacağı için kökten kurtulacak, 108 olacak. Şimdi bize bu kenarda vermiş. 147 de 49 çarpı 3'tü. Yani 7 kök 3 diye çıkıyordu. Burası da 7 kök 3. Şimdi biz burayı bulmamız lazım. Onu da çevre eşitliğinden bulacağız. Karenin çevresini hesaplıyoruz. 4 tane 6 kök 3 olduğu için 24 kök 3 olarak buluyoruz. O zaman bunun da çevresi 24 olması lazım. İki kenarını biliyoruz, topladık. 24 kök 3'ten şu iki uzun kenarı çıkardığımızda 7, 7, 14, 14 kök 3'ü çıkardığımızda 10 kök 3 kalır. 10 kök 3 bu iki kenarının toplamı eşit oldukları için 2'ye bölüyoruz. 5 kök 3 olarak buluyoruz. Şimdi zaten karenin alanını bulmuştuk. O zaman dikdörtgenin alanını çok rahat bulabiliriz. Şuraya yazıyorum onu da. Dikdörtgenin alanı eşittir diyoruz. Kısa kenarı, pardon uzun kenarı 7 kök 3, kısa kenarı da 5 kök 3 olduğu için ikisini çarpıyoruz. 7 kere 5 35. Kök 3 ile de kök 3 çarpılırsa kökten kurtulur, 3 olur. 35 ile 3'ü çarpıyoruz. 105 olarak buluyoruz arkadaşlar. Evet, çözdüğümüz sorular defterimize yazmamız için yeterli. Şu sorunun aynısını çözmüştük zaten. Şimdi 21 ve 22. yani 19, 21 ve 22. soruları size ödev olarak bırakayım. 19'u gösterdim. 21 de ödev. 22. soruyu da arkadaşlar ödüllü soru olarak bırakayım size yine. Seviyorsunuz ödüllü soruları. Bunun da puanı artı 30 olsun. Yine ilk gönderen 3 kişiye, her sınıftan ilk gönderen 3 kişiye artı 30 vereceğim. Defterimize 19, 21 ve 22 yazarsak çok memnun olurum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.